Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Konya'yı ilk ziyaretinin yüz birinci yıl dönümü düzenlenen törenle kutlandı. Törene Konya Valisi Vahdettin Özkan, Garnizon Komutanı Tuğgeneral Fidan Yüksel, İl Emniyet Müdürü Engin Dinç, Konya İl Milli Eğitim Müdürü Seyit Ali Büyük ve İl Kültür ve Turizm Müdürü Abdülsettar Yarar katıldı.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından Atatürk anıtına çelenk bırakıldı. Mevlana Müzesi Müdür Yardımcısı Naci Bakırcı günün anlam ve önemini belirten konuşma yaptı.
Atatürk ile Konya arasında milli mücadele yıllarından başlayarak derin bir bağ kurulmuştur. Milli mücadelenin başlangıcından bin dokuz yüz otuz yedi yılına kadar Gazi Mustafa Kemal Atatürk, İstanbul ve İzmir şehirlerimizden sonra en çok Konya'yı ziyaret etmiştir.
Konuşmanın ardından bisiklet turu düzenlendi. Startını Konya Valisi Vahdettin Özkan verdi. Anıtta gerçekleştirilen törenin ardından Konya Atatürk Evi Müzesi gezildi. Burada Profesör Doktor Caner Arabacı tarafından Milli Mücadelede Konya konu başlıklı konferans düzenlendi.
Milli mücadelede Konya, e, biliyorsunuz vatan kurucu, kurtarıcı, cephe gerisini tutucu ve Kuvayi Milliye'yi ilk oluşturucu bir rolü oynar.
Tören Atatürk konulu resim sergisinin açılışıyla sona erdi.